Sayın yöneticilerimiz, değerli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlarımız. Bugün burada bulunan 107 yıl önce yalnız Türk tarihinde değil, dünya tarihinde de önemli bir dönüm noktası oluşturan Çanakkale Zaferi'ni kutlamak, vatan ve bağımsızlık uğruna şehit olan başta Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman Mehmetçiklerimizi anacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Çanakkale Savaşları, Mustafa Kemal Atatürk gibi bir dahiyi yaratmış, Birinci Dünya Harbi'ni izleyen Türk milli mücadelesinin bu eşsiz liderini Türk ulusuna kazandırmıştır. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin anısına saygı duruşunda bulunmaya ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyoruz.
Ruhları şad olsun. 18 Mart Deniz Savaşları yenilgisinden sonra karaya yöneltilen çıkarmalarla başlatılan ve dönemin en güçlü zırhlılarının cehennem ateşleri altında günlerce süren mevzi savaşlarında Türk askerinin hiç sarsılmayan mücadele, azim ve direnişiyle karşılaşan İngiliz ve Fransızlar daha fazla dayanamayıp bu kez de yarımadayı terk etmek zorunda kalmışlardır. Bu millet bağımsız olmadan yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Şimdi Fen Bilimleri Öğretmenimiz Sayın Ebru Kaya'nın günün anlam ve önemini belirten konuşmasını izliyoruz.
Bugün Türk savaş tarihinde altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünü kutlamanın ve mukaddes vatanımız için canlarını çekinmeden feda eden aziz şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin büyük onurunu yaşamaktayız. Bilinmelidir ki bu zafer kolay elde edilmemiş. Türk milletinin Anadolu'daki varlığının devamı bu savaşın kazanılması ile mümkün olmuştur.
Çanakkale Savaşları, maneviyatın maddiyatı yendiği yer olma özelliğiyle dünya tarihi üzerinde de büyük etkilere neden olmuş, asırlardır Avrupalılar tarafından sömürülen ülkelerin bağımsızlık fikrinin kuvvetlenmesine de yardımcı olmuştur. Çanakkale Zaferi, Türk milletinin kaderini olumlu yönde değiştirmekle kalmayıp, dünya milletlerinin düşünce yapısının değişmesine de büyük etki etmiştir. Tarihimizdeki her savaşın, her muharebenin ayrı bir önemi ve bizim için manevi bir değeri vardır. Fakat hepimiz tarafından görüleceği üzere Çanakkale Savaşları başlangıcı, gelişimi ve sonuçları ile dünyada mevcut başka milletler tarafından bile unutulamayan muharebe özelliği göstermiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale Savaşları'nda özellikle Anafartalar civarında askerleriyle verdiği üstün mücadele ve 276 kiloluk top mermisini sırtında taşıyan Seyit Onbaşı ve arkadaşlarının göstermiş olduğu kahramanlık dünyada çok az milletin gösterebileceği bir kahramanlık destanıdır. Çanakkale Savaşları'nı benzersiz kılan işgalci devletlerin dönemin en muazzam savaş gemileri ve binlerce askeriyle boğazı kuşatıp arsızca saldırması değil, gökten yağmur gibi yağan ateşe göğsünü siper eden Aziz Mehmetçiğin kahramanca direnişidir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, bitmek tükenmek bilmeyen düşman mermilerinin sesi değil, yaralı düşman askerlerini sırtına alarak onu düşman mevzisine kadar götürerek işgalci askerlere insanlık dersi veren kahraman Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan cephede gönderdiği oğluna ya şehit ol ya gazi demek suretiyle vatanın her bir karış toprağını evladının canından üstün tutan Türk analarıdır. Üzerinde yaşadığımız bu kutsal vatan topraklarını bizlere armağan eden, milletimizin varlığının, birliğinin ve beraberliğinin ölümsüz sembolleri aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, şükranlarımı sunuyorum.
Öğretmenimize teşekkür ederiz. Giriş kapısı sensin Marmara'nın. Sen Anadolu'sun, Rumeli'sin. Sana evlat bağışlayan her ilisin. Kastamonu, Van, Kırklareli'sin. Kısacası sen Türk elisin. Şimdi Ortaokul 7A sınıfından arkadaşımız Tolga Şanlı'nın Çanakkale Destanı adlı konuşmasını izliyoruz.
Sayın yöneticilerim, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 107. yılını kutlamak ve vatanımız için canları pahasına savaşan aziz şehitlerimizi anmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Bilinmelidir ki bu zafer kolay elde edilmemiş, bizim özgürce yaşamamız bu savaşın kazanılmasıyla mümkün olmuştur.
Daha liseyi bile bitirememiş gencecik askerlerimiz Türk milletinin bağımsızlığı için vatanlarını kurtarma isteğiyle cesurca savaşmışlar ve maalesef ki o yıllarda Galatasaray Lisesi gibi birçok lise hiç mezun verememiştir. Tarihimizdeki her savaşın ayrı bir önemi ve bizim için manevi bir değeri vardır. Fakat en önemlilerinden olan Çanakkale Savaşı başlangıcı, gelişimi ve sonuçları ile başka milletler tarafından bile unutulmayan bir bağımsızlık destanı olmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Anafartalarda gösterdiği başarı, 276 kiloluk top mermisini sırtında taşıyan Seyit Onbaşı ve arkadaşlarının gösterdiği kahramanlığı bu dünyada çok az millet yapabilmiştir. Bu savaşı benzersiz kılan şey, Türk askerlerimizin korkusuzca gökten yağmur gibi yağan mermilere göğsünü siper etmesidir. Onlar bu vatan için savaştılar ve bu vatan için öldüler. Fakat şu anda vatanlarını korumanın verdiği rahatlıkla huzur içinde uyuyorlar. Gazi Mustafa Kemal'in de söylediği gibi onlar mukaddes vatan toprakları için canlarını seve seve vermişler, Çanakkale Savaşları'nın kaderini değiştirmişlerdir. Burada geçen her saniye, kullanılan her an, ölen her nefer Türk vatan ve milletinin kaderini çizmiştir. Çanakkale Zaferi'nde ilk taarruzu gerçekleştiren Nusret Mayın gemisi, elde kalan son 26 mayınla 8-9 Mart gecesi ustalıkla yapılan bir planlamayla bir filoyu mağlup ve perişan ederek geri püskürtmüştür. Çanakkale Boğazı'nı denizden geçemeyeceklerini anlayan düşmanların karadaki harekatı da başarısız olmuş ve kahraman Türk askeri düşman güçlerine Çanakkale geçilmez dedirtmiştir. Başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu mücadeleye iştirak eden Büyük Türk ordusunun kahraman mensuplarını, onu her şeyiyle destekleyen aziz Türk milletini ve vatanları uğruna hayatlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Saygılarımla.
Çanakkale Savaşları'nın dikkate değer bir ilginç yanı da aylarca gece ve gündüz dövüşen iki hasım ordu askerleri arasında belki de savaşın kaderini paylaşmanın getirdiği bir yakınlaşma ve dostluğun gözlenmesi olmuştur. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
18 savaş gemisiyle katıldıkları 18 Mart Savaşı'nda 7'si savaş dışı bırakılıp üstlerindeki 44 top birden boğaz sularına gömülürken birlik topçu gücünü olduğu gibi koruyordu. Böylece boğazı geçerek bir ay içerisinde Marmara'ya ve İstanbul'a ulaşabileceği hesabı içinde bulunan Birleşik Filo, Çanakkale'nin çetin savunması karşısında pes edip yalnız denizden yapılan taarruz ve zorlamalarla başarıya ulaşamayacağı gerçeğini kabul etmek zorunda kalmıştır.
Çanakkale cephesi deniz ve kara hareketleriyle birlikte incelendiğinde görülür ki İngiltere ve Fransa'nın bir yıl boyunca Gelibolu Yarımadası'nda yarım milyondan fazla büyük bir kuvveti tutmak zorunda kalmaları ve bunun %50'sini kaybetmiş bulunmaları haliyle diğer cephelere kuvvet ayırabilme açısından savaşın genel gidişini etkilemiştir.
Türklerin de bu cepheye ayırdığı 300 binden fazla askerden verdiği kaybın 211 bine ulaşmış olması diğer cephelerden kıyaslanamayacak kadar fazlalık göstermektedir. Şimdi Ortaokul 7A sınıfı arkadaşlarımız sizlere hazırladıkları oratoryo ile Çanakkale ruhunu anlatacaklar.
Mustafa Kemal Atatürk'ün 1934 yılında Anzak annelerine hitaben yazdığı mektupta şöyle der. Uzak memleketin toprakları üstünde canlarını feda eden kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarımız bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Önce Elif olmak, Mehmet olmaktır mesele. Elif gibi dümdüz, Mehmet gibi şahan. Sonra bir kadın, bir erkek ve sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele.
Çanakkale ruhu, 5 dakika sonra şehit düşeceğini bile bile atacak tek bir mermisi bile kalmamışken, siperde bekleyen Mehmetçik ve kahraman kumandanlarının dünyanın en büyük güçlerini dize getirmelerini sağlayan ruhtur.
Çanakkale ruhu, yedi düvelin saldırısına karşı dur diyebilenlerin, vatanları uğruna her şeyini geride bırakabilenlerin gösterdiği mücadelenin ruhudur.
Çanakkale ruhu, askere gönderilirken anaları tarafından parmakları kınalanarak vatan imdadına yetiştirilen yiğitlerin gösterdiği cesaretin ruhudur.
Çanakkale ruhu, vatan uğruna 253 bin şehidin verildiği kutsal toprakların ruhudur.
Çanakkale ruhu, Yarbay Mustafa Kemal'in "Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum" cümlesini söylediği ruhun adıdır.
Çanakkale ruhu, türkülere konu olan 15'lilerin, gencecik liselilerin, öğretmenlerin, harbiyelilerin cepheye koşarak gittikleri ruhun adıdır.
Çanakkale ruhu, Seddülbahirli Yahya Çavuş komutasındaki 63 kişilik bir takımın 2000 kişilik İngiliz çıkarma birliğini akşama kadar çarpışarak durdurduğu, sonra da kendini feda ettiği ruhun simgesidir.
Çanakkale ruhu, Rumeli Mecidiye Tabyası'nda Koca Seyit'in 276 kiloluk mermiyi omuzlayıp, namluya verip ateşleyerek Ocean gemisini batırdığı, döktüğü mayınlarla düşman zırhlarının batmasını sağlayan Nusret Mayın gemisinin gösterdiği ruhtur.
Çanakkale ruhu, Mehmetçiğin kurşun yağmuru altında arada kalmış yaralı düşman subayını sırtlayıp düşman mevziine götürerek insanlık dersi verdiği ruhun adıdır. O öyle bir ruhtur ki çelik ve barut, inancın azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur.
Yanıyor bugün anafartalar yanıyor. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık, düşman zırhlıları batıyor.
Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı. Şimdi Çanakkale Savaşları adlı videoyu izliyoruz.
Sevinçle tırmanıyor düşman Conk Bayırı'nı. Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir hamlede fundalıklı sırtlardan tam vaktinde yetişti Mustafa Kemal adlı yüce kahraman. Yıldırım sedasıyla dedi, eşsiz çocuklar, önünüzde biliniz mutlak ölüm var. Doymayan topraklara akıtıp temiz kanımızı mutlaka kurtaracağız vatanımızı.
Onlar bir milleti yok etme çabalarını kabusa dönüştüren, bağımsız Türkiye için savaşan kahraman Türk askerleriydi. Bu vatan uğruna canını veren kahraman Türk askerleri, sizlere layık olabilmenin sorumluluğu içinde aziz hatıralarınızın önünde şükran ve saygılarımızla eğiliyoruz. Şimdi de büyük destanımızı müzik bölümümüzün hazırladığı çalışma ile anıyoruz.
Çanakkale Savaşları öyle bir savaştır ki Türk milletinin ruhunda ve zihninde silinmeyecek etkiler bırakmıştır. Bu savaşlar Türk milletinin onurunu, kahramanlığını ve centilmenliğini bütün dünyaya göstermiştir.
Çağdaş bir devlet kurma yolunda dönemin en kudretli ordularına karşı bağımsızlığımızı kazanmak için canları pahasına vatanlarını savunan atalarımızla gurur duyuyor ve onları unutmayacağımıza söz veriyoruz. Törenimiz burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.